Merhaba arkadaşlar, Batuhan Geçgin kanalında tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA yirmi üç oyuncu kariyer yapacağız. Sivasspor'da yeni bir on numara türedi. Yeni bir on numara. Batuhan Kumak. Bakalım nasıl bir oyuncu olacak. Hırçın, iyi, biraz samimi, biraz golcü ama biraz pasör bir oyuncu yapmayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bu arada boş geçtim, yanlış yaptım ben. Güzel gidiyoruz. Çok iyiyiz. Çok iyi. Dön oğlum. Çok çok güzel. Şık. Lan lan. dört saniye var ama güzel aldık. Ayak içi falso. Direkt. Yerden vurdum. Berbat vurdum. Ben niye vurdum ya? Yaprak. Attık. Tuttu. Şuradan kapatırım ben bunu. Gol. Astık. Güzel. Tuttuğu köşeye art falso vereyim. Yine tuttuğu köşeye. Gol. Son penaltı vuruşumuz.
Fazla oluyor. Fazla değil. Şu hafif bir tatlı. Çok tatlı ve kalecinin on numara giyiyoruz Sivas'ta. Ve ilk maça Kumak olarak dakika altmışta giriyoruz. Community Shield kupasında.
Well, substitution time, and this is his professional debut, Stuart.
İşte ateşli Sivas taraftarı. Evet, Derlek oyundan çıkıyor ve Batuhan Kumak oyuna giriyor.
Well, what a moment this is. He'll be nervous, but he'll...
Ver baba. Çabuk hop.
This is looking threatening.
Hoca. Gel artık.
And support available.
Koş. Müthiş pas.
He's in behind.
Vur lan. Ya malın oğlu arkasını dönüpmüş.
Well, the referee trying to play advantage there, but it wasn't forthcoming.
Hoca ne oldu ya? Bak ben orada
And in with a real chance.
girdim ceza sahasına. Vur.
And tremendous.
Çok güzel. Pas atabileceğim kimseyi görmedim. Şimdi gördüm.
Samu Saiz.
Tekrar.
That is a very...
Sakin.
Can he find the right pass?
Çok iyi. Vur ona.
Now, will they do it from here?
Geri zekalı evladı.
Superb save.
Well, he should score, of course.
Nasıl atamadın onu Max Gradel?
That's a brilliant save.
Can he deliver it with accuracy?
Vururdum. Vurdum, gol.
And a goal!
Attı.
What we wondered this might finish nil nil.
Batuhan ilk golünü attırdı. Ulan benim golüm be. Atıyordum ben onu. Çaldı şerefsiz. Bak bak.
Stankovic.
Oba.
And a timely intervention.
Hop. Hop. Lan bıraktım da geçmedi be.
Didn't happen for them.
Çok güzel. Devam et Batuhan.
Well, doesn't have to do it on his own.
Ulan yine müthiş pas attım.
Oh, not to...
Aa!
That would have put them...
Sen bir orospu çocuğusun.
Well, getting the ball forward.
At o pas bak. Bunu
Çiftçi. Every pass hitting its target.
denedim.
Well, straight.
Çok güzel.
Could play it in.
Kestim. Vur lan vur.
Towards the back post. The clearance wasn't decisive challenge.
Çok iyi. Yürü yürü oğlum yürü yürü yürü.
Well, continues his run. He's in behind.
Anın müthiş müdahale etti şerefsiz.
Defending. He has teammates around him.
Bak yine mükemmel bıraktım. Kes artık. Gol çocuğu geldi.
In it.
İlk maçında müthiş oynadı.
And will that be the goal that ends up securing it for them?
Batuhan Kumak. Sivas'ın yeni yıldızı. seksen sekizde kendi hazırladı. Sivas'ın yeni yıldızı olma yolunda ilk adımını attın.
two nil now and back underway.
We enter the final five minutes.
İdolleri Alex ve Ronaldinho olduğunu söylemişti.
Now Teixeira.
De birbirinden yetenekli.
Good tackle, take it away.
Tekrar.
Fredrik Ulvestad.
Ben de.
Çiftçi.
Gel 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 rahat ol, gel gel.
Janel. Hakan Arslan. Excellent refereeing.
Bak boşluğu gördün mü? Bak.
Advantage in operation.
Bak.
Gene mi geldin?
Bak.
Oh, in with a chance.
At artık onu geri zekalı evladı. Müthiş.
This looks more than decent.
Müthiş. Boşalttım önü. Koy oğlum.
And the goal. Surely now. That is the
Geldi. İkiyi de attı. İlk maçında iki gol atan Batuhan Kumak.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and then the shot could not be hit any better. Struck with such venom. Great goal.
three goals without reply.
Hat-trick yapacaktık da kaçırdı işte. Şerefsiz çaldı topu.
And the referee's whistle.
Golümü çaldı.
That is the end of the story.
seksen beş ve doksanda müthiş oynadık. Müthiş. Ne diyorum? Canımız sıkılmasın. Abi Gradel çıkmasın ya. Neyse ya. Diğer lavuk oyunda yok.
Time for a change then.
Ben kullanıyorum duran top. O ayak işi falso vereceğim bak. Ben arka direk. Yapıştır.
Over it comes.
Çok açıldı, güzel.
The goalkeeper will accept corner kick delivery.
Bak. Hoca.
Now what can they do from here? Crossing opportunity.
Ne atacağız? Tekrar. Ulan oraya mı atılır o? Bak. O ne biçim görüş.
Well, you can sense the threat is there. Well, they were very patient, but they...
Kötü. Abi yukarıda şöyle. Heh.
Oh, a lovely ball.
At onu. Bakalım ligde neler yapabileceğiz. Bak.
Agreed, Stuart.
Müthiş.
Well, it's an exciting transfer, isn't it?
Oh, wait, Stuart, they might score.
Vur lan.
Able to close down the shot. Samu Saiz.
Aa.
Will he play it in? Good looking pass. A very timely interception.
Tekte atmadı. Keşke tekte atsaydı.
Barreto. And he's in.
Çok güzel. Bırak köşeyi aslanım benim.
Surely. Quick one, two, and they've Turn this game on its head.
Taraftarla da bütünleşelim.
Well, here we can see it again.
yirmi dört yaşındaki genç yıldız.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball. That's a top-class finish.
Ligi kasıp kavurmaya geliyorum diyor yani.
So back underway with the lead standing at two nil.
Bu saatten sonra Fener, Beşiktaş, Galatasaray korksun. Sivas'ta ben geliyorum diyor çünkü.
A quarter of an hour remaining here.
Evet. Bir daha ara pası.
Opportunity it is.
Bitir.
And the keeper has denied it.
Well, I've got to say, Derek, he was always in control of that situation.
Sivas'ta oynamanın kötü yanı da.
Brilliant stuff.
So a personnel change then.
Tekrar. Lan!
And teammates to play it to. Play towards the back.
Ulan Quaresma mısın be?
Well, great read there to intercept. And threading it forward.
Atın artık. Aa.
And still danger here.
Şu topu.
D on the ball.
Aa, ne oldu? Niye ben öyle bir şey yaptım? Derken affettirdi gibi affet.
Well, they've won possession back. What can they do from here? And the flag was up in good time. It's off. And he has options available. And a good-looking ball.
Oğlum kapat işte.
In position.
Vurun amına kodumun topuna.
Must be. Oh, dealt with by...
Çok güzel. Ön direğe.
Delivering it.
Tekrar tekrar tekrar.
Not really the ideal clearance. In position now. Saiss.
Tamam. Oğlum daha ne istiyorsun?
Interception to snuff out the danger.
Lan koşuyor. Lan güzel düşen. Güzel düştü.
Well, he had a decent reading of that ball in.
Güzel düştü.
There will be one minute added on at the end. And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the
Oo, uh. Neyse. iki sıfır Ajax da yendik.
Batuhan Geçgin kanalında FIFA kariyer mod oyuncu kariyeri bu kadardı bugünlük. Bir dahaki maç Beşiktaş maçı. Beşiktaş maçında bir dahaki videoda bu hafta içinde yayınlarım. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenin, like atın, abone olun. Güzel yorum yapın. Beğenmediyseniz dislike atın. Yine abone olun ama küfür edin. İyi günler, iyi seyirler.